Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yağmur Yüksel sessizliğini bozuyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den şaşırtan haber. Hamilelik söylentilerine son veriyor. Tüm detaylar raporumda mevcut. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Son zamanlarda özel hayatıyla sık sık gündeme gelen ünlü oyuncu Yağmur Yüksel, uzun süredir gündemde olan hamilelik iddialarına sonunda yanıt verdi. Güzel oyuncu dün akşam İstanbul'un popüler bir restoranında yakın arkadaşlarıyla yemek yerken objektiflere yakalandı. Restorandan ayrılırken basının sorularını yanıtlayan Yakil, samimi açıklamalarıyla sansasyon yarattı. Günlerdir basında yankı bulan hamilelik söylentileri, özellikle Barış Baktaş ile ilişkisini yeniden canlandırmasının ardından sosyal medyada kısa sürede büyük yankı uyandırdı. Hayranları, çiftin hızla evliliğe ve çocuk sahibi olma ihtimaline doğru ilerlediğini belirtti. Ancak Yako'nun bu söylentiler hakkında sessiz kalması merakı daha da körükledi. Ünlü oyuncu dün gece ilk kez konuya değinerek "Hakkımda çıkan dedikoduları ciddiye almayın" dedi. Birbirimize çok aşığız. Çok mutluyuz ama şu anda ne evlilik ne de hamilelik gündemimizde yok. Muhabirlerin ısrarlı soruları üzerine Yel, Barış Baktaş'la olan ilişkisine de değinerek aralarındaki bağın her geçen gün daha da güçlendiğini söyledi. Ancak özel hayatına dair ayrıntıların sürekli medyada yer almasından rahatsızlık duyduğunu dile getirdi. Konuşmasını "Çalışmalarımdan, projelerimden, kariyerimden bahsetmek istiyorum" diyerek sonlandırıldı. Zaten özel hayatımı çok yakından takip ediyorlar, o yüzden başka bir şey söylememe gerek yok dedi. Gece boyunca arkadaşlarıyla keyifli vakit geçiren Yağmur Yüksel, neşeli tavırlarıyla dikkat çekti. Masada sık sık arkadaşlarıyla sohbet edip gülüşen oyuncu, Basın mensuplarının sorularını yanıtlayarak mekandan ayrılırken soğukkanlılığını korudu. Hamilelik söylentilerini kesin bir dille yalanlaması sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Birçok hayran Yücel'in açıklamalarına artık söylentiler sona erecek yorumunu yaptı. Bir süredir özel hayatı ve yeni projeleriyle yoğun bir tempoda olan Yağmur Yücel, beyaz perdeye geri dönmeye hazırlandığını da belirtti. Oyuncunun yeni bir dizi için sözleşme görüşmeleri yaptığı ve yapım şirketleriyle görüşmelerde bulunduğu biliniyor. Bu açıklamalar haftalardır magazin basınında dolaşan hamilelik söylentilerine son noktayı koydu. Ve şimdi tüm gözler Yücel'in kariyerine ve projelerine çevrildi. Yağmur Yücel'in samimi yanıtları iddialara açıklık getirmenin yanı sıra özel hayatında çizdiği sınırları da bir kez daha gözler önüne serdi. Başarılı oyuncunun hem aşk hayatında hem de profesyonel kariyerinde ilgi odağı olmaya devam edeceği görülüyor. Yağmur Yücel'in açıklamaları sadece bir söylentiye son vermekte kalmadı, aynı zamanda medyada onun kararlı duruşunu ve sakin tavrını da ortaya koydu. Oyun.